Arkadaşlar merhaba. OpenGapps kurarken karşılaştığınız bir hata var. Şimdi bu cihaz bakın P7310, P7500'de de aynı hatayı veriyor. Şimdi çoğu kişi diyor ki <clears throat> şimdi gösterelim ilk önce. Kurulumunu yapalım. Şimdi bakın arkadaşlar. OpenGapps kurulum yapıyorum. Error 70 hatası verecek arkadaşlar. Şimdi bu cihazda 2 GB bellek istediği için bu hatayı veriyor ve kurmamıza izin vermiyor. Bunu kuramadığımız için de arkadaşlar maalesef Google Play'i kullanamıyoruz. Şimdi burada bakın <clears throat> göstereyim şimdi. Çoğu kişinin yaptığını gösteriyorum ama bu değil. Bakın şimdi. Repair, bakın yan zaten bakın burası zaten burada arkadaşlar yer zaten yok. Yani burada 1 GB'lık bir bölüm var. İsteseniz de kuramayacaksınız. O yüzden biz bunu buradan değil arkadaşlar. Şimdi bakın. Install'da benim burada bakın bir tane daha var. Bilgisayara geçiyoruz şimdi. Bilgisayarda arkadaşlar bakın. Bilgisayarda <clears throat> evet. Şimdi burada Pico'nun içinde arkadaşlar göstereyim şimdi nasıl göstereceğiz. Şöyle yapalım. <clears throat> Evet. Kopyala diyelim. Bakın şimdi arkadaşlar burada ki dosyanın içinde bir tane dosya var. Bakın. Burada arkadaşlar bakın app size txt bunu Delete, yani siliyoruz arkadaşlar. This OpenGApps ARM Open WinRAR delete size txt close. Şimdi no, buradaki dosya arkadaşlar cihazımızın içine kopyalıyoruz. Yani bakın ben burada gösteriyorum. Bakın buradaki, bakın burada not c neydi onun adı? Size txt. Şimdi now okay. App size not have, app size have. Şimdi no install. Arkadaşlar şimdi ben bunu kuracağım. Bakın şimdi kurulum yapacak mı bakalım. <clears throat> Bu arkadaşlar eski cihazlarda bu sayede yes, evet arkadaşlar görüyorsunuz. İnternet üzerinde çok saçma sapan bilgiler var. Yani aslında doğru bilgiler fakat bazı cihazlarda maalesef işe yaramıyor. Ama buradaki çözüm sayesinde buradaki hatadan kurtulacağız arkadaşlar. Evet. Fix solution. This is fix solution. Good. Süper anlattım değil mi ya? Bekliyoruz şimdi. <clears throat> Normalde arkadaşlar şimdi buradaki biz ne yaptık? Dosyanın içindeki burada mesela dosyanın boyutu, yani kullanacağınız disk boyutunu sorgulamaya atlamış olduk bu sayede ve de kurulumunu sağladık. Yoksa diğer şekilde kurulumunu engellediği için maalesef kuramıyoruz. Bu P serisinde arkadaşlar P7310, P7500 bu cihazlarda arkadaşlar bu sayede bu hatadan kurtulabilirsiniz. <clears throat> Umarım işinize yaramıştır. Bekliyoruz. Bir tabi bunun kurulumu biraz sürecek arkadaşlar. Evet. <clears throat> Ops.
Evet arkadaşlar, P7005 7310'a arkadaşlar GApps paketini kuruyoruz. Şöyle söyleyeyim, bu cihaz arkadaşlar şu anda GApps paketleri yükseldikçe ister istemez cihazlarda bazı hafızalarını fazla istiyor. Aslında hafızamız var fakat bunu aslında bazı kodlarla değiştirip yapabiliyoruz. Fakat bu kadar uğraşmaya gerek yok. Biz zaten bu hatayı vermesinin nasıl atlayacağımızı gösterdik ve bu sayede kurulumumuzu gerçekleştirdik. Zaten sistem açıldıktan sonra sorun kalmıyor. Sadece kurulum esnasında bu hatayı verdiği için biz bundan kurtulmanın yolunu bu şekilde çözdük arkadaşlar. Umarım çoğu kişinin de işine yarayacaktır bu bilgi. Çünkü internette bu bilgiye ulaşmanız biraz zor. Çünkü herkes diğer şekilde anlatmış. Resize anlatmış ama Resize'de olmuyor maalesef. Eski cihazınız varsa arkadaşlar, eski cihazlarını kurarken problem yaşayanlar için birebir çözüm. Yani bu bilgi arkadaşlar gerçekten <clears throat> önemli bir bilgi. Umarım işinize yaramıştır. Arkadaşlar kanalımıza destek olmak amacıyla kayıt olursanız, abone olursanız ve bir beğeni, bir teşekkür ederseniz çok seviniriz. Bakalım şimdi açılacak mı cihazımız, Google Play'imiz. <clears throat> Deneyelim. Evet. Yani format kısmındaki resize arkadaşlar kesinlikle işe yaramıyor. Her cihazda yaramıyor. Tabii ki yüksek cihazlarda bu hatayı alıyorsanız o çözüm tabii ki de oluyor. Fakat eski cihazlarda bu maalesef bu şekilde, biz çözümünü bu şekilde hallettik. Eski cihazlarda maalesef bu yöntem çalışıyor ama diğerleri maalesef çalışmıyor. Evet. Bakalım. Evet, Google Play geldi arkadaşlar. Gördüğünüz bakın Google Play. Tanıştırayım Google Play. Ne diyor? Bakalım şurada. <clears throat> Evet. Wi-Fi'ye bağlanalım. <clears throat> Evet. <clears throat> Tekrardan açacağız çünkü internet yoktu arkadaşlar. Bekleyelim bakalım birazcık daha. Çünkü ilk açılış olduğu için biraz bekletme olabilir. <clears throat> Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi arkadaşlar. Bakın geliyor. Geliyor. İşte. Evet, login sayfası açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kayıt ekranımıza geldi. Her şeyimiz hazır. Buradan sonra arkadaşlar oturum açıp devam edebilirsiniz. Okey arkadaşlar, gördüğünüz gibi Google Play'ini çalıştırdık. Buradan istediğiniz her şeyi indirip kurabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Muhakkak arkadaşlar yorum yazın. Esirgemeyin arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin bizden. Teşekkürler.